Scotty işçilerinin bu hak mücadelesini, bu ekmek kavgasını şunu bilsinler ki tüm Scotty çalışanları biz sendika olarak bu mücadeleye her zaman sahip çıkacağız. Yani esnaf kurye olarak çalışan arkadaşlarımız da olsa, diğer 4857 sayılı iş kanunu kapsamında çalışanlarımız da olsa tüm süreçlerde sendik olarak bu mücadeleye sahip çıkmaya çalışacağız. Şimdi aramızda seçeceğimiz temsilci arkadaşlarımızla bir görüşme talebi edelim. Bu sorunun çözümüyle ilgili olarak bir taraftan da tüm Scotty çalışanlarına yalnız bu mücadelenin başarısı her mücadelede olduğu gibi tüm bu mücadelenin daha etkili hale gelmesi için tüm çalışanların etkili bir şekilde bu hak mücadelesine, ekmek kavgasına sahip çıkmaya çağıralım. Bu mücadelede kararlı bir birlikte örgütlü olarak bu hak mücadelesine, ekmek mücadelesine sahip çıkan Scotty işçileri kazanacak diyorum.
Bir tane efendi, Tarkan Efendi, Cenk Efendi para sayıyor. Milyar dolar, milyar dolar sayıyor. Sonra diyor ki Bahçeli Evler'den, Küçükçekmece'den, Kağıthane'den Tokatlı, Çorumlu, Çankırılı çocuğa ben seninle benim dediğimi yaparsın, benim dediğimi yaparsın ya da ben senin sözleşmeni feshediyorum. 40'lık zam talebimiz var. Bu taleple ilgili arkadaşlar müzakere edecekler. Biz de onun sonuçlarını burada bekleyeceğiz.
Cumartesi günü Scotty firmasının bize açıklamış olduğu zamları, enflasyonun çok çok altında %22'lik yapılan bir zamı protesto etmek amacıyla bütün çalışanlar olarak burada bir araya geldik. Hakkımız olanı almak için buradayız. Hakkımızı almak konusunda kararlıyız. Hakkımızı alana kadar kontak kapatma eylemimiz devam edecektir. Buradan da Scotty çalışanların sesimizi duymasını istiyoruz. Madem ki iş ortağıyız, madem ki beraber kazanacağız, bizim de hakkımız olan kazancı almak istiyoruz.
3 mahalle sözüyle geldik. 8 mahalleden aşağı çıkmıyoruz. 7 mahalleden 8 mahalleden aşağı çıkmıyoruz. Yapılan zam hani şu anki ülkenin zamlarına göre yeterli değil. Yakıtlarımız, sigortalarımız, araçların giderleri, bakımı, lastiği derken hani elimize asgari ücret kadar, belki 300 fazla, belki 500 fazla bu miktarlar kalıyor.
Scotty'de çalışırken bize hiçbir şekilde sözleşmedeki gibi böyle anlatıldığı gibi hiçbir şekilde söylenmedi. Cezai işlem uygulanacağı kesinlikle söylenmedi. Yani şu şekilde anlatayım. Biz bir gün işe gelmediğimiz zaman bizden günümüz değil, günümüzün dışında fazla para kesiliyor. Bu hiçbir şekilde kanunda da geçerli değil.
Şimdi Trendyol çalışanları 4 günlük eylem sonrasında haklarını aldılar. Biz bu konuda çok sevinç duyduk. Hepsijet de aynı şekilde şu an eylemdeler.
Biz de aynı şekilde hakkımız olanı verilmesini istiyoruz. Taleplerimiz en azından enflasyon oranında bir zam yapılmasını istiyoruz. Çünkü malum günümüzde yakıt fiyatları ve bütün gıda fiyatları, elektrik faturalar, masraflarımız %100 artmış durumda. Bu yüzden bize yapılan zamın giderlerimizi bile karşılayamadığından dolayı biz de insanca yaşamak için, evimize, çoluğumuza, çocuğumuza ekmek götürebilmek için bundan dolayı enflasyon oranında zam talebinde bulunuyoruz.